Şöyle bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Herkese yeniden merhaba. Ben Buket. Buketik de diyebilirsiniz. Aslında sizle uzun zaman önce, yani evet uzun zaman diyebiliriz. Uzun zaman önce tanışmıştık. Fakat YouTube'u açtıktan sonra, yani bir süre sonra ilgilenemez hale geldim ve bunun için çok üzgünüm ve özür diliyorum sizlerden. Bugün her şeye yeniden başlıyoruz. İkinci yeni bir başlangıç yapıyoruz. Her zaman herkesin ikinci bir şans hak ettiğini düşünüyorum ve ben de ikinci yeni bir başlangıç yapmaya karar verdim. Bu nasıl oldu? Güzel bir günde buna başlamak istedim. Evet, bugünkü içeriğim tabii ki yılbaşı ağacı süsleme ve güzel pozitif enerjiyle güzel dileklerde bulunma. Renkli bir video olsun, güzel geçsin, güzel bitsin ve umarım bu yıl hepimiz için güzel biter. Daha kötü sözler söylemek istemiyorum derken bile kötü dedim. Yani başka şeyler olmasın artık. Hepimiz biliyorum çok sıkıldık. Hepimiz öyle. Zor. Hayır, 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 hayır. Dur. Kötü konuşmayacağım. Güzel konuşacağım. Pozitif konuşacağım. Çünkü bu videonun amacı pozitiflik. Güzel. Kendime göre yılbaşı ağacı süsleyeceğim. Biraz klişenin dışında gibi olabilir. Mesela bunu böyle bu şekilde süslemem gibi. Bu benim oyuncağım ama bunun bana şans getirdiğine inandığım için bugün bunu buraya asacağım. Güzel bir ağaç olacak. Çok büyük bir ağaç değil ama kendime göre şirin, güzel köşemde. Ve şunu da söyleyeyim. Evet, ikinci bir başlangıç yapıyorum YouTube için. Bugüne nasip oldu. Neden bugün bunu yapmak istedim? Çünkü YouTube'u karantinada açmıştım. Evlerde olduğumuz süre içinde açmaya karar verdim.
Böyle böyle videolar çektim. Daha sonra yaz sezonu geldiğinde çalışmaya başladım ve gerçekten vakit bulamadım. Gerçekten vakit bulamadım. O yüzden YouTube'a yani saçma sapan bir şey atmak yerine yine kendim olayım istedim ve bu yüzden video atamadım. Bugün yine ilk videomda olduğum gibi aynı köşemdeyim ve aynı köşeye bu sefer bu yılı güzel bitirmek için yılbaşı ağacını koydum. Güzelce süsleyeceğiz. Son olarak şunu söyleyip ağacı süslemeye <laughs> başlamak istiyorum. Umarım 2021 hepimiz için en güzel yıl olur ki bu 2020'den sonra kimimiz çok ağır şeyler yaşadık, kimimiz bunu uzaktan hissettik ama gerçekten uzaktan bile olsa çok çok kötü şeyler yaşayan insanların acılarını paylaştık. Evlerdeyiz ama böyle olması gerekiyor. Umarım hepimiz uyuyoruzdur buna. Hepimize 2021'de tabii ki önce önce sağlık diliyorum. Hepimiz sağlıklı olalım. Kendimize iyi bakalım, çevremize iyi bakalım. Pozitif olalım, kötü düşüncelere sahip olmayalım. Ne kadar kötü şeyler yaşasak da. Umarım herkes iyidir. Şimdi yılbaşı ağacını süslemeye geçebiliriz. Öncelikle kendime göre örnek veriyorum. Fotoğraf koyacağım ya. Yılbaşı ağacında 2021'de yanımda kimleri görmek istiyorum? Hangi dilekler benim olsun istiyorum? Onları koyacağım bugün yılbaşı ağacıma. Evet, tabii ki süslerim var. Süslerim olacak. Ama o zaman başlayalım. Evet. Ama önce sanırım ışıkları takmayla başlayacağım. Şimdi her zaman çok çok böyle ışığı sevdiğim için iki tane ışığım var. Onu dolamayla başlayabilirim. Yalnız bu hiç de göründüğü gibi bir şey <laughs> değilmiş. Evet, güzel oldu. Şimdi ikinci ışığımı asmak için, daha doğrusu nerelere denk geldiğini görmek için yaktım. İkinci ışığımı da takacağım. Önce bir açalım. Yukarıdan başlıyorum çünkü priz kısmının aşağı denk gelmesi lazım. Bu bilgiyi de lütfen unutmayın. Çok önemli bir bilgi açıkçası. Çok güzel olmadı mı? Şimdi süslere geçebiliriz. Evet, elime ne geçirirsem şu anda direkt yapıştırıyorum. Şöyle minik süslerim var. Tabii ki bu videonun adı Noel ağacı nasıl süslenir gibi saçma sapan bir şey değil. Sadece hepimize pozitiflik Sadece bu güzel... Bu arada sizinle bir şey paylaşayım. Biliyorsunuz annem Ukraynalı, artık hepiniz biliyorsunuz. Onlar da tabii ki, yani tabii ki demeyeyim ama onlar da daha çok sık kutlanıyor böyle yılbaşı. Ve ben küçükken hep hatırlarım, yani 3-4 yaşlarındayken annem gerçekten beni de alıp eline makası da alıp çam ağacı gidip toplardı ve onu saksıya ekip resmen evimizde her sene canlı çam ağacı olurdu. Bunlar yani neymiş ki bunlar yani. Ve o da çok güzel bir duyguydu. Yani benim çocukluğum hep çam ağaçlarıyla geçti. Öyle bir anım vardı ve şuraya küçük bir buket bırakıyorum. Şimdi onu bir izleyin, anlarsınız.
У нас Новый год. С Новым годом, букет. Ай, а это подарки. С Новым годом.
С Новым годом.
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 Целую.
Целую.
Молодец.
Молодец.
А теперь беги к елке. К елке. Молодец. Покажи, какая у нас елка красивая. Ой, подарки такие красивые. Сейчас букет пойдет на верхний этаж поздравлять там тетю, бабушку. Вот у нас такая красивая елка. Букет. Букет.
Anne bakayım. Çok tatlı şeyler ya. Çok tatlı. Bunlar da çok tatlı. Ve en sevdiğim, bunun bana şans getirdiğine inanıyorum. Çantalarıma asıyorum. Bunun da tabii ki şans getirdiğine inandığım için buraya asacağım. Ay, bunu asmayı unutmuşum. Evet, bunu da astıktan sonra işimiz bitiyor. Evet, süslerim bitti. Ama benim işim bitti mi? Hayır, şimdi size son halini göstereceğim. Şu an bitti sayılır. Birazdan görüşmek üzere.
Ben geldim. Evet, giyindim geldim. Yılbaşına güzel bir kız olarak girmek istedim. Kendimi iyi hissetmek istedim. Üstüm şu markadan şu markadan diyeceğim ama asla bulamazsınız. Çünkü bunu bana geçen haftalarda halam hediye etti. Yani dışarıda giyemem belki ama böyle yılbaşı konseptlerinde böyle görüyorsunuz. Ve bunu kendisi dikmiş. O yüzden hiçbir yerde bulamazsınız dedim. Ayrıca küpelerim, markasını söylemeyeceğim ama bunları bana erkek arkadaşım almıştı. Yaklaşık 2 sene önceki yılbaşında ben de böyle bir konsept yaptım. Şimdi karşınıza böyle sehpayla <laughs> ev halleri 3 tane kutuyla geldim. Ve bir kutu daha var. Evet, bunlar ne? Size bir anımı daha anlatmak istiyorum. Anılarımı daha doğrusu. Şöyle bir şey var. İnsanları mutlu etmeyi, hediye vermeyi çok seviyorum. Bu yüzden küçük yaşlarımda, daha doğrusu bunu annemden görerek sanırım bana geçti. Annemden görerek bana geçti. O da insanları mutlu etmek, hediye vermeyi küçük yaşlarda çok sevmeye başladım. O yüzden şöyle bir şey olurdu. Özel günleri, mesela annemin, işte ailemin doğum günü gelmeden önce evi bir kolaçan ederdim. Çünkü cebimde para yok. Çünkü minik bir çocuğum aslında. Ve eve baktığımda annemde de şöyle bir hastalık var. Sürekli yeni bir çorap alır ve onun etiketini çıkarmaz kullanana kadar. O yüzden ben de bunu bilerek hep gidip çekmeceleri karıştırırdım ve yeni etiketli olan çoraplar bulurdum. Onun aldıkları ve onun haberi olmadan ondan gizli gizli hediye paketi bulup o çorapları hediye paketi yaparak onlara hediye ederdim. Ve buna özel bir şey olsun diye çorap. Şimdi bunları süsleyip yılbaşı ağacının altına koyacağım. Bu yıl değerli bir yıl olsun istiyorum. O yüzden değerlerimden vazgeçmek istemediğim için anneme, kardeşime, babama ayrı ayrı çorap hediye etmek istiyorum. Evet, kaliteli bir çorap. Çalışıp kendi paramı kazandıktan sonra size marka bir çorap <laughs> aldım ve onu güzel güzel paketleyip size hediye edeceğim. Evet, bu renkli olan kardeşime veriyorum. Orta boy. Şöyle. Biraz da süsleyeyim. Şöyle renkli renkli el işi pamuklarını koydum. Aynı şekilde şu benekliyi anneme vermek istiyorum.
Şöyle süsledik. Ve son olarak babacığım, sana da büyük kutu olduğu için, evin direği olduğu için iki çorap armağan ediyorum. Süsledim ve koydum. Evet, hediyelerimizi de hemen yerleştiriyorum. Yaklaşık 15 yıldır bizimle Noel babacığım. Evet, kendisi bayağı yaşlı ama çok da sportif. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Kendisi size gösteri sergilemek istiyor. Son olarak tabii ki en başta bahsettiğim, yanımda olmasını istediğim kişilerin, yani ailemin de böyle fotoğraflarımızı asacağım. Ve bu ağaç benim için bugün tamamlanmış olacak. Yerleşemedim. Ve bu ağaç bugün benim ağacım tamamlanmış olacak. İşte benim ağacım. Herkese musmutlu, sağlık dolu bir yıl diliyorum 2021 için. Bu yıl 2020'nin nasıl geçtiğini hiçbirimiz anlamadık. Gerçekten hepimiz aynı şeyi konuşuyoruz. Hepimiz aynı şeyleri yaşadık ve tat almamaya başladık. Sadece yaşamak için yaşıyormuşuz gibi oldu. Herkesin bir planı vardı ve bu herkes için bir engel gibi oldu ama olmasın. Biz yine de pozitif düşünmeye devam edelim. Kendimize iyi bakalım, sağlıklı kalalım. Bu videoyu çekerken bayağı bir çekiliş yapmayı düşündüm. Önceden de çekilişlerim vardı. Ama bu yıl öyle bir çekiliş olmalı ki herkese hitap etmeli ve herkesin gerçekten kendine değer bir hediye almasını tüm kalbimle diledim. Ama tabii ki bu elimden gelmez. Bu hiçbirimizin elinden gelmez. Evet, 2020, 2020'liğini hala göstermeye <laughs> devam ediyor. Çünkü ben demin konuşurken dır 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 bu kameraya bakıyordum ve meğerse şarjı çoktan bitmiş ve benim haberim yok. Bu kamera benim çekmeye devam etti ama nasıl bir görüntü çıktı hiç bilmiyorum. Her neyse, bu olumsuzluklara rağmen pozitif düşünüyoruz. 2021 için güzel dileklerde bulunuyoruz. Sizi kendi çekilişiniz için sayfama bekliyorum. Instagram hesabım burada. Zaten biliyorsunuz.
Hepinizi çok öpüyorum. İyi ki benimlesiniz. İyi ki bu videoyu izliyorsunuz. Bütün güzel dilekler, bütün içten dilediğiniz dilekler sizin olsun. Böyle kendi içimizde, kendi alanımızda ve kendi hayatımız için böyle bir çekiliş yapalım. Bu bir nesne olmasın, bir maddi bir şey olmasın ama kendi sayfama manevi değerde bir çekiliş için sayfama bekliyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.